Herkese merhabalar arkadaşlar. İkra'nın Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önündeki kitaplardaki nesneyi çiz challenge oynuyoruz. Bu arada burada kardeşimle gördük daha az önce. Ondan da ses çıkabilir arkadaşlar. Yani ne yapayım? Şurada kapının önünde bekliyordu. Ben de kıyamadım. Benimle beraber video çekmek istedi. Deyip duruyor. Ama arkadaşlar annem yirmi saniye tutacaklar ve ben o saniyede çizmeye çalışacağım.
Pa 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 ku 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 ku
O zaman hemen başlayalım. O zaman arkadaşlar durun, sizi durdurmayacağım. Evet arkadaşlar, durdurmadan hemen saniyemizi başlatıyor annem. Evet, annem başlatmış arkadaşlar. Hemen çizmeye başlıyorum. Arkadaşlar ben bunu nasıl çizeceğim?
Ya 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 ya.
Evet arkadaşlar, size resim göstermeyi unuttum. Üzümü yazacağım. Çünkü o da yazısı şu yuvarlağında çizmeme gerek yok. Bakın burada ne yazıyor, okuyayım mı? Sürünün en küçük ineği yazıyor ve bu da üzümmüş. Sürünün en küçük ineği ve çok tatlı. Ben biraz yüz çizimi çizeceğim. Neyse birazcık yapmaya çalışacağım. O zaman hemen saniyeyi başlatalım ve arkadaşlar ben saniyeyi geri sıfırlattım. Hani telefonu da yanıma alsam iyi olur ya. Saniyeyi hem de şuradan görebilirim. Bir telefonu yanıma alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlata basıyorum. Size de şöyle göstereyim. Sizlerle beraber basalım. İnşallah saniyede. Başladı. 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 Ay. Bir saniye. Daha var sürem, o yüzden dayanabiliriz. Ay. Durun durun. Ay, elim ayağıma girdi bir anda.
U U U U U U U
İncelemek hakkı vereceğiz. Çünkü incelemesem ben bunu çizemem. Evet arkadaşlar, biz altmış saniye verdik. Kardeşimi oradan indireyim. Gel aşkım buraya ya. Sen niye orada duruyorsun? İn bakayım. Ah, biraz indiremedim ama. Neyse, hadi o zaman altmış saniye sürdür diyelim. altmış saniyede çizmeye çalışalım. Arkadaşlar çünkü çok kısa süre olduğu için çizemedim yani. Arkadaşlar kardeşimi anneme emanet edip geliyorum. Hızlıca çizmeyeceğim bu sefer altmış saniye olduğu için. Başlatıyorum. Başlattım. Biraz hızlı çizeyim. Bu ne? Bu ne İkra? Hı.
Ya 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 ya.
Ay, çok güzel ama güzel oldu ha.
Nasıl yapıyor bu ya? Ne yaptın İnek? Beni ressam saymışlar arkadaşlar. Ben ressamım diye şurada bir şey. Aa, ben ressam değilim. O yönden ressamlığım yok. Resim konumda şeyden çizersem eğer, yani e, böyle internetten falan çizersem çiziyorum ama bunu internetten çizemem çünkü bu bildiğiniz ay ay altmış saniye oldu mu? Ah, yok daha var. Hızlı çizmeye çalışacağım çünkü bir saniyem yaklaşmış. iki saniye olmuş. Hemen çizmeye çalışıyorum.
Mommy, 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 mommy.
Ay ben şu an odaklanamıyorum. Hem şunu çizip hem şunu çizmek. Evet arkadaşlar, bu defterden yırttım. Ben size göstereyim. Çünkü oradan gösteremiyordum. Şöyle göstereyim. altmış saniyede aynı robot gibi duran. Dedim ya size yüz çiz- çizemiyorum diye. Durun şuraya geçiyorum. Durdurmayacağım videoyu. yirmi, yirmi dakikadan aslında hızlı bir şey olsa yirmi dakika veririm de kendime. yirmi dakika da çok şey oluyor ya. Hani böyle iki dakikada çizip bırakmak çok zor. Ama süresiz olursa eğer, ama süresiz ol, süresiz olsaydı belki devamını getirdim ama süreli olduğu için yarısını mesela çizemiyorum. O yüzden bunu sayın arkadaşlar. Yarısını da birlikte çizelim diyeceğim de saniye yetmez. Video çok uzun sürmeyeceği için. Ben yerime geçiyorum, sizi durdurmayacağım. Merak etmeyin. Geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine de altmış saniyeyi başlatacağım. Bu seferdeki şeyimizi gösteriyorum size. Bekleyin, sizi durduracağım iki dakika. Evet arkadaşlar, bu resmi çizeceğim. Bunu babam çizdirdim. Babama çizdirdim. Yoksa ben böyle gül resmi çizebilir miyim? Gül çiz bir kolay ya, bunu çizerim. Yanına da kalpler koydum. Sizi çok seviyorum canlarım. Bunları düzgün bir saniyede, yine altmış saniyede çizebilirsem videonun galibi ben olacağım. Ve sonra şey gelecek. O zaman başlatıyorum. bir, iki, üç. Kalem, kalem, kalem. Çiziyorum. Bir dakika. Ay arkadaşlar ya, silgi lazım bana. Ayrıyeten şöyle. Heh, var. Başka ne var? Başka ne var? Canlarım. Sizleri çok seviyorum.
Bir saniye doldu mu? Aa, dolmuş bile. Durun bakayım. Ay geçiyor geçiyor geçiyor.
Bula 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 bula.
altmış dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Daha geçmiş herhalde ya. Ben de saniyede bakmıyorum ben. Herhalde geçmiş geçmiş arkadaşlar, geçmiş. Evet, çizdim. Çizdim zaten, bitti. O da... Evet arkadaşlar. Aa, bu arada puanlamayı unutmuşuz. Ablam puanlayacaktı. O yüzden abla sen sınırı bir puanla kaç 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 veriyorsun benim çizimime? Hemen bir puanlatıp gelsin ablam. Arkadaşlar ablam birisine beş puan çünkü benzememiş dedi. Birisine de on puan verdi. O zaman en zor, dünyanın en zor çizimi önüme gelin sihirbazlık yapalım. Önüme gelsin. bir, iki, üç. Önüme nesne geliyor. Hokus pokus. Yarışmamız devam ediyor. Çılak çılak çılak. Hayır, enerjinizi kaybetmeyin. Enerji, hadi enerjilerinizi toplayın. Önünüzü beni açın ve izleyin arkadaşlar.
Ay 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 ay.
O zaman bu sefer bunu çizeceğim. Hemen nesneyi de göstereyim. altmış saniyede bunu nasıl çizeceğim ama.
Ay ay
Ya dünyanın en zor resmi gelsin dedim ya. Ben niye hep böyle çömeliyorum? Şu küçük peri kızını çizeceğim.
ay.
Bunu nasıl çizeceğim? Bakın şunu. Burada aslında bu var da ben bunu seçtim.
Ay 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 ay
Bu, bu çok kolay. Bunu çizenler benimle beraber çizebilirsiniz arkadaşlar. Olmazsa bunu bir, bir yere sabitlerim. Siz de bu peri kızını çizmeye çalışırsınız. Ee, neyin üstüne sabitleyeceğim? Bir sabitleyip geleyim, siz de peri kızını benimle beraber çizin. Evet arkadaşlar, sabitleyecek bir yer bulamadım. Videoyu şöyle durdurun. Ben şöyle yakınlaştırayım. Videoyu durdurun ve iki dakika çizin arkadaşlar. Beni durdurun. iki dakikada çizersiniz. Çok kolay bir resim. Ama benim için zor. Sizin için kolaysa çizin bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi altmış saniyede kardeşim bir şeyleri dağıtıyor arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Başlatıyorum süremi ve bu gördüğünüz peri kızını çizeceğim. Başlatıyorum. bir, iki, üç ya da üç, iki, bir. Başladım. Yine ablam bunları puanlayacak. Puan verecek. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar süre yetmezse biraz daha süre kısıtlama hakkımız var mı? Arkadaşlar daha süre doluyor ve gidiyor. O yüzden hızlı olmam gerekiyor.
Kardeşim de geldi. Onu da çekiyorum arada sırada. Batuhan bir gider misin ablacığım? Neyse arkadaşlar o biraz süre doluyor. Süre doluyor, süre doluyor. Hadi. Ona bakar mısınız? Siz bana odaklanmayın arkadaşlar. Siz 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 konuşamadım. Neyse durun arkadaşlar bir dakika. Bu nasıl bir çizimdir ya? Arkadaşlar herhalde süre doldu çünkü ben çizdim. Dur. Arkadaşlar Allah buna yedi verdi. Bu kaça kadar? Bu yirmi ya da abla. Ablam dedim gerçekten de yediye hak etmiş. Ablam bu konuda doğru söylüyor. Gördüğünüz gibi <laughs> ne diyeceğim? Bir tane daha bir şey çizmeye çalışalım. Durun size bir sürpriz yapalım. Kapanış saatimiz yaklaşıyor çünkü. Bakın size ne çizeceğim. Durun göstermeyin. Durun arkadaşlar. İki dakikada da boyayayım. Aa, boya kalemim oraya gitmiş. Durun arkadaşlar iki dakikada bize size bir sürpriz hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar sürprizimi hemen gösteriyorum. Ay ya da bu defterimi de dursa. Ya da ben bunu hatıra olarak saklarım, yırtayım da. Burada çünkü hatıra olarak kalmıyor. Benim, benim yazım biraz Arapçama olsun. Eh, ana birazcık ana. Neyse arkadaşlar şu yazıyı ben size okurum. Sürpriz. Kanalıma abone olmayı unut. Bakın like'a, like'a bakın. Şak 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 şak. Like. Ablam bu like'ı da puanlasın. <laughs> Ya da puanlamasına gerek yok zaten bu benden yüz like gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada yapayım kapanışı da. Çünkü öbür tarafa geçmeden yapayım. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.